Gılgamış gerçek bir tarihi figürdü, şehir devleti Uruk'un kralıydı. Resmi biyografisinde belirtildiği gibi üçte ikisi tanrı ve üçte biri insandı. Gerçek şu ki Anunnakiler sıklıkla insanlarla aşk ilişkileri kuruyor ve ardından melez çocuklarını eski politikaların başına yerleştiriyorlardı. Bu melezlere Nefilim adı verildi ve dıştan bakıldığında insanlardan ayırt edilemezlerdi. Bir gün Gılgamış ölümsüz olup olmadığını merak etti. Nibiru gezegenindeki Anunnakiler sonsuza kadar yaşadıkları için Sümer hükümdarı onlara kaderini sormak için uzak kuzey adası Telmun'da gitmek zorunda kaldı. Anunnakiler dünyada izole bir şekilde yaşıyorlardı ve insanların nadiren onları ziyaret etmelerine izin veriyorlardı. Ancak Gılgamış ölümsüzlüğe ulaşamadı çünkü kendisine şöyle söylenmişti: Yalnızca tanrılar sonsuza kadar yaşayabilir ama ne yazık ki yarı insan yaşayamaz. Yani insanlar tanrılara benziyordu ancak tam olarak değil.